Karşılıklı olarak devam etti ve uzadı. Peki bu kadar uzamasının nedeni ne?
Bu da yine bizden kaynaklı değil. Bakın ben bugün 47 yaşındayım ve yüksek lisansını da siyasetinde yapmış biriyim. Ve AK Parti'nin kurulduğu günden gençlik kollarından siyasete başlamış ve kesintisiz siyaset yapan, yani 22-23 yıldır aktif siyasette olan biriyim. Benim siyaset tarzında bu meselenin başka bir mecra taşıma tarzı yoktur. Ancak Sayın Ekşi bir tweet atarak orada koyduğu şık olmayan, yani bir genç kardeşimize parmak sallamalar, ona karşı tavırlar, onu dışarıya davet etmeler, onun o günkü ben atmosferini artık verelim diye düşünmüştüm ama orada kesmeyip tweetle topa girmesi ve olayı manipüle etmeye kalkmasına karşılık bizim de verdiğimiz bir tepkidir bu. Sonra tekrar şahsımla ilgili, ben çok öyle polemikleri meclis dışı taşımayı seven biri değilim. Ama taşınmaktan hiçbir zaman çekinmem. Ama siyasetin kent sorunlarını gerçeklik üzerinden tartışması ve çözüm bulmasına gerektiğine inanan bir insanım bu anlamda. Ancak Sayın Ekşi şahsımı da hedef alarak direkt bana hitaben yine maalesef dersini çalışmadığı, konusuna bakmadığı, yüzeysel bir takım iddialarda atınca biz de kendisine gerekli cevabı verdik. Ve dedik ki yani Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istiyorsanız ilk önce maalesef bir 5 yıl Bornova'nızı tamamlayın ve asli işinize dönün, yani belediyenize dönün. İşte görüyorsunuz buraya gelirken şu yan yolu hatırlarsınız. İZSU 2 ayda kazdı, kapatamadı. Kapatmayı Bornova Belediyesi yaptı, yollar çöktü. Yani şimdi biz bir belediye başkanı asli görevi yaşadığı kentin yollarını, altyapısını düzgün yapmaktır. Orada yaşayan vatandaşların her yağan yağmurda bir çileye dönen kent fotoğrafı vermektense sorunsuz bir hale getirmektir. Biz de kendisini asli görevine davet ettik. O da zaten ben bu polemiklerden çekiliyorum, görevime dönüyorum tarzına benzer bir tweet atarak herhalde şu an asli işlerle ilgileniyordur.
Güzel bir noktaya temas ettiniz. Özellikle Bornova'da tam Ege Üniversitesi Hastanesi'nin çıkış ve metroya giriş güzergahı. Yani her sene orada aynı manzara. Bu kış için bir şeyler yapıldı mı bilmiyorum, takip etmedim ama yani hiç yakışmıyor. Yani tam kentin göbeği İzmir'e giriş, Bornova güzergahı <coughs> üzeri bu kadar büyük bir hastanenin önü, zaten orada bir telaş var. Hem vatandaşların hastaneye giriş çıkışları dolayısıyla bir telaş var. Hem bir taraftan da metro var. Yani orası gerçekten her kış bir kaosa dönüşüyor. Ümit ediyorum ki bu...
İzmir'de her yer bir kışta kaosa dönüşüyor Ayşegül Hanım. Yani İzmir'de yağan yağmur yağdığında kaosa dönüşmeyen bir yerimiz var mı? Bugün Kordon'da yaşadığımız tartışılan set meselesi gibi.
Evet, evet.
Yani çok uzağa gitmeyelim. İzmir'de her yağmurda arıtma tesisinin kapasitesinin yetmediği gibi. Yani İzmir'de İzmirli yağmuru artık beklemez hale geldi. Çünkü ya bir taraftan işte görüyorsunuz açıklamalar var. Tahtalı Barajı'nda su seviyesi maalesef görünmeyecek seviyeye düşmüş.
Evet, evet.
Bir kuraklık tarafındayız. Ama bir taraftan da yağmur yağdığında bu kent artık bir çileye dönüyor. Öyle bir de şöyle bir durum yok. Yani Arkadaşlar hani ya işte yıl ortalamasının üzerinde yağış aldık. Bir günde aldık. Ya bir şehri siz böyle bir yönetimle yapamazsınız yani. Sizin eğer iklim koşullarını ve değişkenlikleriniz bunu varsa altyapınızı buna göre dizayn etmeniz lazım. İzmir en ufak bir yağan yağmurda o dediğiniz tabloları karşı karşıya kalıyor ki.
Yaşıyor maalesef.
Ya benim ama söylediğim, biraz önceki söylediğim şey de şu işte biraz önce sizin televizyonunuzun bulunduğu yan yol. 2 ay kapalı kaldı biliyorsunuz bu yol. Orada büyük bir çalışma yaptı İZSU. Çalışmadan sonra kapattığınız yol bir hafta demeden çökerse ya bu sorunun kime soracağız biz bu soruyu? Hani siz bana soracaksınız, muhalefet meclisi. Ben de meclise soracağım. Yani Bornova'da arkadaşlarınız bunu sorunca, Büyükşehir'de biz bunu sorunca niye tartışma çıkıyor? Cevap verin. Yani çünkü siz maalesef bu işleri ıskalayıp iş bilmez bir anlayışla yürüttüğünüz için, derdinize başka işlere fotoğraf vermek olduğu için, mesaj vermek, başka yerlere mesaj vererek siyasi geleceğinizi inşa etmeye kalkarsanız, çok açık söylüyorum ben. Yani bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi dahil, ilçe belediyeleri dahil, bir önceki dönem olan arkadaşlarımızın çoğu yok. Yani İzmir'e hizmet üretin ya. İzmir size bu şansı vermiş, size oy vermiş, bize muhalefet etme şansı vermiş. Biz bu muhalefetimizi ortaya koyuyoruz. Ya bu çökük olan yolun kabahati merkezi hükümet mi? Değil. Siz eğer alt malzemesini düzgün kullanmazsınız, asfaltın altına doğru satın malzemeleri sermezseniz o yol çöker. Ya bunun çok basit bir yöntemi var yani. Ya şimdi siz bunu önemsemeyip başka yerlere fotoğraf vereyim derdine düşerseniz de işte bu yaşadığımız tabloları yaşarız.